Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta bana karakter çıktı. Şu an hemen videoyu durdurup sizce ne çıktı yazın. Videoya başlamadan önce TikTok hesabımı göstereceğim. TikTok hesabım Ababa145, 3 takipçim var. Buradan takip edebilirsiniz beni. Mesela bir videomu açalım. Şöyle. Arkadaşlar benim ön kameram olmadığı için biliyorsunuz zaten şey de yapamıyorum. Ön kamera da koyamıyorum. Facecam de yüzcam de yapamıyorum. O yüzden 10 yıl sonra neredeyim arkadaşlar? Avucunuzu gösteriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar internet çok yavaş olduğu için gözükmüyor. Şimdi çıkalım. Brawl Stars'ta hangi karakter çıktı bana dostum? Ben de bilmiyorum. Desem yalan olur. <laughs> Arkadaşlar bana çıkan karakter Gale. Gale çıktı arkadaşlar. Çıkınca çok sevindim gerçekten. Zaten kim sevinmez ki? Zaten kim sevinmez? Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar durun, şimdi bir şey merak ettim. Brawl Stars'ta 12.500 kupa olacağız da. Böyle dur. Önceki sezona bir geçelim. Şimdi bana Gale çıktı ya. Burada şey işareti gözükecek mi? Tik işareti gözükmüyor. Di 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 din. Arkadaşlar ama Türkçe Gale'ı alamıyorum. Zaten sevmediğim bir kostüm. Türkçe Gale. Evet, sevmiyorum yani arkadaşlar. Çok sevmiyorum. Arkadaşlar mağara arasında çok iyi oynanmıyor ama oynanıyor. Gale'la.
Gale arkadaşlar daha bir seviye olduğu için çok az hasar veriyor. O yüzden kazanmakta çok zor oluyor. Dun dun dun. Steve 2. İkinci Steve Pam'miş arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. İkinci Steve Pam. Dıdıdın. Üçüncü Steve kim acaba? Dur dur dun. Arkadaşlar kaybettik. Zor taraf. Bittiniz yani. Mesela gel lan. Gel. Dun dun dun. <laughs> Gel. Gel gel. Gel. Biraz daha öldüreyim seni. Gel. Gelsene lan. Gazı öleceksin yoksa. Dıdıdın. Arkadaşlar o beni öldürdü. İşte Gale'la uzak vuran kişilere çok saldırmayacaksınız. Yakınlara çok çok güzel saldırabilirsiniz. Uzaktan da eşit. Gale. Keşke Gale arkadaşlar çok geniş vuruyordu ya. Mesela ben buna saldıramam. Nasıl direkt öldüm ya? Anlamadım ki. Arkadaşlar biz bence bu videoyu kupa kaybetme videosu koyalım başlığa. Çünkü kupa kaybediyoruz hep. Anam 17.000 olmuş. Arkadaşlar çok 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 ama çok iyi oynamamız lazım. Savaş topu girelim. Hadi vur vur. Zaydan. Gel Zaydan Zaydan Zaydan. Zaydan maydan at bura. Arkadaşlar nedense bak Şey ama. Ne oldu ya? Ha. Dun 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 dun. Ama ben kendimi Nita sanmışım. Şöyle. Leş Remi'nin yeni adresi çay. Rize. Remi. Remi kim be? Bismillah. Gıcık. Gıcıkların efendiler bu. Bunlar gıcıkların efendisi. Arkadaşlar maalesef kasamayacağız. Başka bir zaman kasarım ben diyeceğim ama başka zaman kasarım. Zaten bu aralar Gale'la çok oynuyorum. Bu aralar mı? Zaten daha dün çıktı. Ay, arkadaşlar ve bugün Brawl Pass Gale olmayanlar için Gale satılıyor. Dın. Dın. Hadi lan at lan. Bismillah. Dın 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 dın. Uyumadı. Dın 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 dın. Sen ne çıktı? Lan. Hop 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 hop. Lan. Çıktık. Çıktık. Anam bir bir mi? Bir bir mi? Bir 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 mi? Yeah, kazandık, kazandık, kazandık. Sonunda bir maç kazandık yani ya. Dın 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 dın. Sonunda. Arkadaşlar Gale ilk başlarda çok az hasar veriyor bana göre. Gale çok az hasar veriyor. O yüzden de çok oynayamıyorum. Yoksa şimdiye ben Gale'ı 15 rütbe yapmıştım. Arkadaşlar şimdi şu maç bitsin. Video da bitecek zaten bu maç bitince. Dun. Ice Gamer.
Şöyle. Dun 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 dun. Bismillahirrahmanirrahim. Ben buradan buraya şeyler atayım. Kar atayım değil mi? Kar kar kar. Kar atayım, kimse gelemesin. Tabii ilk önce beni öldürecek. Beni öldürünce de çat çat yapacak. Çat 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 çat. Evet. Beni öldürdü ve çat çat yaptı. Beni öldürdü ve çat çat yaptı. Beni öldürdü ve çat çat yaptı. Çat çat. Dun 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 dun. Haydi Roman. Gerizekalı Roman. Dun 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 dun. Iron Man gol attı. Dun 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 dun. Bismillah. Kaleye dayanın. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Hadi bir tane daha vur. Bir tane daha vur koçum. Hadi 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 hadi. Golü yemeyin. Tamam. Şimdi. Bismillah. Dun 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 dun. Hadi sene lan geç sene. Hadi sene lan geç sene lan. Ağlayın da çatlayın. Çıkın çıkın yaparsın. Aha, ben de kupa vermedi sandım. 13 rütbe olduk. Gale çok yavaş. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ben tatilde. Arkadaşlar şey gelmiş olsaydım Gale'a güç puanı, onu alacaktım ama yok. O yüzden almayacağım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videoma abone olmayı kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.